Bu videoda hepimizin her gün yaşadığı sinir bozucu olaylara bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Sizce bu çocuğun derdi ne olabilir ya? Abi Legoların üzerine basıp televizyon izlemek nedir? O acıyı şu an ayaklarımda hissedebiliyorum. O çocuğun bir derdi var kesin. Abla TikTok mu çekeceksin? Ne çekeceksin? Ay! Şurasını o kenara çarptı ya. Ne kadar acımıştır. Tam olarak şuraya şöyle... Abi şöyle vurunca bile acıyor yani. Buz pateninde ya da normal patende. Şunu kesinlikle yaşamışsınızdır. Yani ilk sürmeye başladığınız anda. Düş artık. Düşmezsen bir yerine bir şey olacak. Bırak kendini yere. Çikolatalı muz. Muz ne ya? Ama hiç olmamış ki o yani. Hiç pişmeden sen onu tepsiye aktarmaya çalıştın. Bak yüzündeki o şeye bak, üzgünlüğe bak. Ya temizle artık oraları. <laughs> Çok üzüldü ama kıyamam da. Hani sen ne bekliyordun ki? Abi suyu sen aldın, oraya dökmeye çalıştın. TikTok çekerken telefonu düşürmüş. Bakayım. Hakikaten orada telefonu gördüm. Nasıl alacaksınız şimdi onu? Alamazsınız ki. Ama kesin oranın bir girişi vardır. Hala video çekiyor. <laughs> Artık telefon yok, videoda sonsuza kadar izlenemez. Evine şu barlardan alan herkes şu durumu bir kez yaşamıştır. Çünkü hani sıkmadınız falan, böyle bir denemek için asıldınız ve yere düştünüz biliyorum. Eğer bundanınız varsa bence kapı aralarına falan asmayın. Gidin koridorda böyle kirişlerin olduğu yere asın. Çünkü o kapıların tahtası falan kırılıyor yani, ama kirişler kiriş işte yani, kırılmaz. Ne o? Of, o nasıl bir sakaldı ya öyle. Sakal değil, odun resmen. Ay çok acımıştır bak. Böyle çeker de oradan kaşıntı gelir ya. Benim de bazen şu kaşımdan böyle bir tel alınca çok kaşıntı geliyor ya. Kaşıyasım geliyor acıdan. Ne kuşu o? Kuş geliyor. Abi ne saldırısıydı o? Kartal mıydı? Şahin miydi? Neydi? Galiba kartal da neden saldırdın? Herkesin doğum gününde ondan daha önce o mumları üfleyen bir çocuk olmuştur. Bakın soldakinin doğum günü ama sağdaki üfledi. Kesin bunu yaşamışsınızdır ya çocukken. Bak bir de kimseyi umursamıyor yani. Üfledi gidiyor ondan sonra. Beyzbol maçı. Olay ne? Kimin neresine geldi ya? Aa! <laughs> Acıyı hissettim şu an. Çok kötü ya. Abi gelebilecek en kötü yere denk gelmiş. Abla dikkatli ol, önünde alet var. Söylesenize. Kimse de söylemedi ya. Videoyu çeken de yani bence senin dostun falan değil. Senin orada düşmeni bekledi. Hiç uyarmadı seni. Gözlerin görmediği için okulda zorbalandın. Aa, bu çok dark bir espriydi ya. Yalnız karnın acımıştır yani. Oradaki espriyi düşünüyorum da hiç komik de değildi ayrıca. Bu aralar böyle çok fazla video görüyorum. İnsanlar neden böyle videolar çekiyorlar? Suları dolduruyorlar üstlerine, ondan sonra bir tane tümsekten hızlıca geçiyorlar. Şöyle bir videoya hiç gerek yoktu ya. Her yer ıslandı. Şu an benim gibi araba severler o arabaya üzülüyor. Abi o kaydırak sanki tam senlik değil gibi ya. Hani kaymasan mı? Kayma ya. Hayır hayır kayma lütfen. Lütfen kayma. Hayır. Hayır yapma, kırılacak, sıkışacaksın. Koskoca oyuncağı devirdin sen ya. Sen <laughs> yani yıkıldı ortalık. Ben kaydırağa sıkışacağını sanmıştım ama her şeyin yıkılacağını düşünmedim. Kız kardeşinin yatağının altına girmiş, öyle garip garip korku sesleri falan açıp onu korkutmaya çalışıyor da. Bakın şimdi kız arkadan geliyor. O onu fark etmedi. O onu korkutacak bu sefer. Geliyor. Geliyor. Aa.
Ay. Hem suratını alnına vurdu hem de laptopu kırdı ya. Dünyanın en kötü şakasıydı. Çok fail oldu. Burnu da acımıştır şimdi onun. Aa, o burnunu vurunca böyle bir gözlerin sulanır, şurası sızlar ya. Öleceğini sandım. Abi o ağırlık biraz fazla gibi ya. Yapma bak, alışından falan belli zaten. Geri yerine koysan. Neyse hadi. Tamam bas bas. Hayır, şu sırtının duruşuna bir bak. Şu an geçmiş olsun. Sen fıtık oldun ya. Ay, o sırtın duruşunu görebiliyor musunuz? Gitti. O sırttan artık hayır gelmez yani. Gitti orası. Eğer böyle sırtınız böyle kambur bükülüyorsa böyle hareketlerde bırakın, yapmayın. Orada sırtın böyle dik durması lazımdı. Hep o beldeki şeyler gitti ya. O L4 L5 kayık falan. Ağaç evin üstüne düşüyor. Hayır, çekil oradan. Çekil çekil. Bak tutmaya çalışıyor bir de ya. Abi inanamıyorum gerçekten. Onu öyle durdurabileceğini düşünmene inanamıyorum ya. Geçmiş olsun, ev yok artık. Ağacı niye kestiniz bilmiyorum ama artık yeni de bir ev alırsınız. Asla alpakaları öpmeyin. Evet, tükürürler. Yani şu an ablanın yerinde olmayı hiç istemezdim. Gözüne mözüne tükürdüler ya. Ağzı da kokuyordur şimdi o hayvanın. Üf, pis. Neydi ya o, sen kavanoza niye üflemeye çalıştın? Bakayım tipine. <laughs> Hep ağzına girmiş her şey. Kesin ama herkes hayatında bir kere şöyle bir durum yaşamıştır ya. Üflediğin şey yüzüne gelmiştir. Kaydıraklardaki elektrikten zaten çarpılmayan yok yani. O acıyı hissettiniz değil mi? Kayarsın, elini değersin, bak oradan çat diye bir çarpar elektrik. O yüzden yıllardır kaydıraktan kaymam. Hani büyümemle falan alakası yok. Elektrik çarpıyor. Elektrik çarpmayan kaydırak olsa kayarım. Onun bir çözümü falan yok mu ya? Şu an onu düşünüyorum. Yani bir topraklama falan yapılsa aslında olmaz mı? Benim gibi yine araba severleri üzecek bir video. Ne kadar tatlı bir arabaymış ya bu. Abi gitmiş, pert olmuş araba. Şunun güzelliğine bak, rengin güzelliğine bakın. Çok tatlı, çok klasik bir arabaymış. Gitmiş ya. Lego'nun üstüne basmanın kötü olduğunu düşünüyorsan... Aa! Ha! Sen ne derdin vardı senin? Niye böyle bir şey yaptın? Oo, ne oldu abla? Bir şey mi oldu? Ne olmuş? Senin dizlerin mi yanmış ya? Sen güneş kremi mi sürmedin? Ne yaptın? Herhalde şöyle diz kapağından yırtık pantolonlar falan oluyor ya, öyle güneşin altında yatmış. Bu arada yaz geliyor, her gün güneş kremi kullanmayı unutmayın. Gerçi Ankara'da şu an her gün yağmur var ama illaki bir gün o yaz gelecek. Güneş kreminizi her gün sürün. O abla trick shot. Hadi bakayım geliyor mu? O. <laughs> O beyninin sarsılışını hissettiniz değil mi ablanın? Tuvalettesin ve tuvalet kağıdı yok. Ay çok kötü bir durum ya. Anne diye bağırırsın orada. Ben artık onu alışkanlık edindim. Tuvalete girmeden önce bir tuvalet kağıdına bakarım. Eğer az kalmışsa da yenisini getirir öyle girerim. Bu Richard, Richard olmayın. Richard olmayalım. Abi niye saldın onu? O herhalde şey, golf sopalarının olduğu araba da abi gidiyor. İlk baktığımda bir bebek arabası sandım da sonra herkeste olduğunu fark edince golf arabası olduğunu anladım. Geçmiş olsun, senin sopalar gitti. Golf sopası da pahalı bir şeydir herhalde. 300 liraya da var, 5000 liraya da var, 50.000 liraya da var. Yaşar, Yaşar geliyor. Hazırlanıyor Yaşar. Hadi bakayım, güzelce bir vuruş yap.
<sighs> Aa, nereye vurdu o? Sen tam olarak nereye vurdun ya? Au! Sopaya falan vurdu sandım. Makinenin ta kendisine vurmuş. Evine karaoke mikrofonu alan babanın acısını görüyorsunuz <laughs> şu an. Abi o kadar bağırış çağrışın arasında adam o kadar yorulmuş ki artık böyle gözler kapanmış. Yani neden ben bunu satın aldım ya dediğini duyuyorum. Hiç hayatınızda cama girdiniz mi? Yani cam olduğunu görmeden giriş yaptınız mı? Aynen tıpkı bu ablanınki gibi ben yaptım. Yapmadım diyen de zaten yalan söylüyordur. Kedini al oradan. Hayır ya, hayır ısırma. <laughs> Gitti laptop. Gitti güzelim laptop. Bir ısırık, bir kedi dişiyle beraber laptop çöp oldu ya. Artık yenisini almak zorundasın. Bak bir de geliyor oradan klavyeye saldırıyor. Gördüğüm en üzgün video. Abi düşecek herhalde. Ay. <laughs> İçecekler gitti ya. Baka kaldı bir de hani böyle durumlar bakarsın ya sadece. Hani beynin çalışmaz. Ne yapacağını bilemezsin. Abla evde spor yapıyor. Abla kafa attın ya duvara. Arkadan izlerseniz bir daha göreceksiniz şimdi. Bak bir de dönüp gidiyor falan. <laughs> Bak duvara nasıl kafa attı. Peki o sondaki o dönme falan neydi? Şu görüntü kimleri geriyor? Kapı açıldığı anda öyle milimle geçer ya. Abi geçenlerde yaşadım hatta. Arkadan arkadaşım inecekti. Ben de biraz fazla yanaşmışım. Kapıyı dan diye bir açtı. Milim ya, şu kadar milim bile değil yani. Milimin daha da az kadarı böyle arabaya da gelecekti az daha. Bak anlatırken kelimeleri şey yapamadım ya, birleştiremedim. Lütfen arkadaşlar kapıyı açarken dikkatli olun. İnsanlara korkutma şakaları yaparken dikkatli olun, yoksa ellerindeki telefonu kafanıza fırlatabilirler. Abla korktu, telefonu fırlattı. Telefon da abinin kafaya geldi. Bu video kesinlikle herkesin canını acıtacak. Ne olacağını tahmin edebiliyorsunuz değil mi? Çekil. Ah, senin canın acımıyor mu? Sen Iron Man misin ya? Bir insan neden kaval kemiğine onu çarptırır? Gerçekten sen bir garipsin. Aa, benim bacağım acıdı ya. Kaval kemiği değil de bir de şu ayağınızın bilek kısmı var ya, gösteremedim. İşte oraya bir şey çarpınca çok kötü oluyor ya. Özellikle scooter falan sürerken eskiden hep çarpardı. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Hepimizin canını acıtan hep yaşadığımız olaylara baktık. Sizin de bu tarzda hepimizin yaşadığını düşündüğünüz olaylar varsa yorumlara yazın, hepimizin tadı kaçsın. Eğer video izlerken eğlendiysen hemen aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katıl ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutma. Bu kanallara da hepinizi bekliyoruz. Hemen şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.